Lütfen.
Buyurun hanımefendi.
Başkanım lütfen.
Söyle bir tane. Ne almadın? Ne almadın kuzum, kulağıma sür. Ha, sürpriz. Ha, gel sana sürpriz hazırlayalım bir tane gel. Bir tane gel sen. Annesi gel yanımıza.
Şu arkaya açabilir miyiz? Buyurun hanımefendi. Rica ederim.
Tamam, bu tarafa doğru. Evet, tamam. Gördün mü başkanım? Evet. Gel.
Başkanım götürüyor musun bunu?
Götürüyorum böyle. Güzel kızı buldum.
Şu bayanları alalım, şunları alalım.
Gel.
Gel. Gel yardımcı ol.
Eyvah.
Ver bana.
Sen de gel buraya. Sen de gel yanımıza.
Gel sen de ablam.
Siz ayrı mısınız, beraber misiniz?
Hadi bakalım. Çocuklarımıza da burada kitaplar, hediyeler yollayacağız. Tamam mı bir tane?
Çekelim sana zahmet başkanım.